hatırlıyor musunuz? Çilek Hatırlayan vardı, var, mı? Kızlar, tabii tabii. Ka Kardeşim o zaman var çıkıp çıkacağız ya da bir adam. Bir yani, yani, tabi, ergen, <laughs> Böyle çirkin bir adam. Hep yaşların aklında. Geceleyin çıkıyordu. Kırmızı nokta geliyordu. Evet. Yani, kırmızı nokta gelince bir heyecan basıyordu hepimizi. Ne olacak acaba? <gülüyor> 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 Hugo çıkıyordu. Bir numarada yok. Bir de şu yani, ya, gece şimnastiği vardı. Gece Evet. Aynı benim kadar da çirkindi. Muhteşem. Tıt <laughs> üstte Ay, hayır hayır bir dakika dur asıl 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 Star'da mıydı Show TV'de miydi siz de ona da yetişemediniz Yasemin Evcim miydi? gece işte jimnastik inanılmaz inanılmazdı. Hepimiz o, o jimnastiği mi? ekran karşısında yapıyorduk <laughs> ve Türkiye'yi bak Türkiye'yi sporla barıştıran

Sabahtan akşama kadar bütün kadın programlarında bunu yapıyorlar. Kocaman kadınlar <laughs> o kadar kilolu bile ki. Yazık. O 80'ler o şey. Ayoluydu, o da açık değildi baba. Açık olan hiçbir şey yoktu. Hiçbir açık şey açık değildi. ama bütün şey. Bütün kadın programlarında, sofra yemek programlarında bile yapıyor. Neredeyse Vedat Milor bile yapacak. Hiçbir soru yok. Hayır olay, olay, açık değildi. Kafa, kafalar bizim açıcıydı. Kafalar Olay Yasemin'in spor yaparken şunu yapmasıydı. <gülüyor> <gülüyor> bunu yapmasıydı. Bu kadar basitti. Şimdi ben yapsam kırmızı nokta gelir oraya. Hikaye bu kadar basit. Niye? Başka bu türlü düşünüyorum. Niye sabahtan kadar pilates programlarını da herkes yapıyor şimdi? Ya gibi yapar. Bu söylediğimiz 25 ya sene. Yani. gibi yapar. Aa tabii. 20 sene evvelden bahsediyor. 20 bir, sene üç. Orada bir erotizm var yani. O, ne olur erotizm olur, yok. Var. Ya. Spor var. Burada bu çocuklar <laughs> onur çocukları. <laughs> Yasemin. Ben onu çocuklarıyla tanıştırmak istiyorum. Gel Yasemin çocuklarını gör. İşte bunlar. Bunlar doğdu o <laughs> günlerden. Tayfları da dardı. Evet tayfları dardı. Evet, tay Meltem <laughs> <Se> <laughs> ya ne olur dalga geçen isimler yaz. Meltem Selten Bursa buyurun. Merhabalar iyi akşamlar. So soyadınız Selten mi? Evet Selten. Mel Biraz Mel değişmiş. Meltem olsa ya Meltem Meltem. <laughs> buyurun efendim. Nereden, nereden. Nasılsınız? Hayırlı olsun programınız. Teşekkür ederim bu seneki İnşallah. Şeyimizi... Buyurun. Ya herhangi bir sorum yok aslında. Yani öğretme sadece katılmak için aradım. Bu... Ama keyifli bir program. Buyurun. Zeytli izliyoruz size. Aha ne güzel sağ ol. Evet. Konuklarımıza sorunuz evet. var mı? Ya ben aslında e, Hakan Epsan'ı gördüğüm için çok mutluyum. Onu <laughs> <laughs> kendisini severek takip ediyoruz. Meltem Selten bu Hakan'ın yanındaki siz misiniz? Evet. Korkun çıkmışsın. <laughs> İnanılmaz çirkin çıkmışsın. Oo! Oo ödüm patladı. Çocukları lütfen ekran başından alın. Hakan da çok çirkin çıkmış. Fotoğrafta bir şey var. Şimdi bırak ya Richard Kier yapmayı bırak. Bırak Richard Kier yapmayı bırak. Ya Reyhan. Biliyorsun ki tek Baktan buraya biz böyle bir pamuk sürmüyorum, bir makyaj sürmüyorum. Allah aşkına pudra kutusuna batıp çıkmamış mı? Orada Richard Gere'in <laughs> yüzbaşıyla <gülüyor> hizmetçi miydi, neydi filmin adı? An. Richard Gere'in filmin adı neydi? Yüzbaşı ve adamları. <laughs> He? O Officer and the <gülüyor> Gentleman. <gülüyor> Bir de şey He. vardı, Nefes Nefese, B Breathless mı? Neydi Nefes Nefese evet. filmi? Richard Gere, hatırlıyor musun Nefes Nefese? Ha, hatırlıyorsun. Ama bir şey söyleyeceğim. Evet. Bu şampene daha çok benziyor. Evet şampene evet. çok benziyor. Şu anda şampenenin aynısı. Aynı Madonna ile evlendiği zamanki şampene. Aynen öyle o dönem. Aynı. Tam o dönem yani. Biz çok hayret etmiştik. Şampenenin nasıl bir tip olduğunu, nasıl mükemmel bir oyuncu olduğunu Acayip bilmiyorduk. Hepimiz Madonna ile sevişmek istiyorduk ve şampeni hiç anlamamıştık o zaman. Sonra ben bıraktım Madonna'yı. <laughs> Vazgeçtim. Hele son hali berbat. Etler o ne sarkmış öyle. böyle. O ne Allah aşkına çok iğrenç. Çok ben. <laughs> O Twitter'a nasıl giriyorlar şimdi Madonna'ya laf ettin ha falan. Meltem Selten buyurun efendim. Öyle işte üniversiteyi kazandım bu sene <laughs> uzun bir aradan sonra.